Efendim merhabalar. Oya Özer'le Dönüşümün Anahtarı programına hoş geldiniz. Ee, bir süredir yapmış olduğumuz yayınlarda e, şifaya dair çok kıymetli hocalarımızı ağırlıyoruz programımızda. Yine bugün e, aslında e, kurumsal olarak birlikte çalıştığım çok kıymetli hocam ama sizlerin e, yeni tanıyacağı e, bir isim. E, KAYROPRATİSYEN, e, manuel bası terapisti e, Murat Gönen, e, Anka Holistik Şifa Merkezi adına. Efendim hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız hocam?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Kurumsal olarak her gün görüşüyor olsak da bugün bu yayında farklı bir program yapmak istedik.
Hı hı.
Ee, biz sizi tanıyoruz. Danışanlarınızın da sizi ne kadar iyi tanıdığını ve sevdiğini biliyorum. Ama sizi tanımayanlar için e, biraz sizi tanımak istiyoruz. Murat Gönen kimdir? Ve neler yapar?
Evet. Murat Gönen Erzurum doğumlu. Ee, yaklaşık on iki sene e, boyunca e, Çin'de e, eğitim almış. E, manuel bası tedavisi ve kayropraktik üzerine e, buradan lisanslı.
Evet.
Ayrıyeten de işte Türkiye'de de e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı e, kurumlarda e, buralardan e, almış olduğum sertifikalarla birlikte e, eğitimime devam ediyorum ve lisanslı olarak çalışıyorum.
Evet. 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 Evet.
E, tabii ki e, bizim almış olduğumuz Çin'deki eğitimler, e, sertifikalar Türkiye'de maalesef denkleşmediği için de e, biz e, manuel, daha doğrusu holistik şifacılar birazcık e, bu konuda dertleniyoruz tabii ki.
Hı hı. Evet.
Ee, ama tedavilerimize devam ediyoruz, seanslarımıza devam ediyoruz. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu yetkiyle bunu hareket ediyoruz.
Evet. Evet. Ama aslında şöyle bir şey var hocam, e, yani Türkiye'de özellikle e, şifa alanındaki çalışmalar çok suistimal ediyor, ediliyor.
Ee,
E, ben de e, işin içinde e, olan bir e, eğitmen olarak aslında bundan dolayı çok muzdaribim. Çünkü e, gerçekten çok merdiven altı, çok e, kolay e, sertifikasyon programlarıyla insanların her birinin hasta olmadan şifacı olduğu e, bir e, ülkede yaşıyoruz ve her şey herkesin kolaylıkla para kazanabileceği bir mecraya dönünce işin aslında şifa kısmı e, çok ben e, pazar tezgahı gibi kalıyor ve çok üzülüyorum.
hı hı. Evet, evet.
Ama sizin de bu konuya ne kadar kıymet verdiğinizi bildiğim için, eğitimlerde de ne kadar hani desteklediğinizi bildiğim için özellikle soruyorum.
Hı hı.
E, Çin tıbbı kaynaklısınız ve hani yıllardır oradan da alıp geldiğiniz çok kıymetli bilgiler var ve ben biliyorum ki çok yakında da bu bilgileri paylaşacağınız öğrencileriniz olacak.
Evet.
E, umuyorum ki en kısa zamanda e, hayaller gerçek olacaktır.
İnşallah.
Peki e, şunu sormak istiyorum. Manuel terapi nedir? Meridyen terapi nedir? Ve son dönemde yine bu çok e, moda olmaya başlayan bir meridyen terapi aslında yıllardır klasik e, Çin tıbbının e, gelmiş olduğu bir gelenektir, kadim bilgidir ama E, bu işin içinde olan biri olarak e, nasıl açıklıyoruz meridyen terapiyi ve e, manuel terapi ile arasındaki benzerlik ya da farklılıklar var mıdır?
Aslında evet, birbirinin aynısıdır. Yani birbirini takip eden tedavilerdir bunlar. Meridyen terapi e, özellikle vücudumuzda bulunan kılcal damarlardaki tıkanıkları e, onların üstünde onları bularak ya da şöyle ifade edeyim, vücudumuzun on iki meridyeni vardır.
Hı hı.
Bu meridyen noktalarına e, gerçekleştirilen manuel basılarla <clears throat> ana e, merkez noktadan e, şöyle yine ifade ediyorum, ana caddeden sokaklara doğru giden e, bu kanallar üstündeki tıkanıklıkları drenaj yaparak çözümleme noktasıdır.
Hı hı. Hı hı. Evet. Drenaj dediğiniz şeyi biraz daha açalım.
Diren, drenaj şudur, e, bu meridyen noktalarında bizim vücudumuzda ağrı e, merkez noktasıdır.
Hı hı.
Yani birazcık da şöyle işin içine girersek, e, tasavvufi bir deyimle ne var ise alemde o vardır Adem'de.
Var.
Yani dış e, dünyamızda yaşadığımız e, tüm e, yaşam e, şartları, şekilleri, hava durumu, yağmurlu, karlı, bu, bu durum iç dünyamızda da yaşanıyor.
Evet.
Nasıl ki dış dünyada insanlar ölür, toprağa gömülür.
Evet.
Yani işlevi bitmiştir. İçsel vücudumuzda da ölen hücreler bir şekilde bir yerde toplanır.
Evet.
Ya da işte hasta olanlar hastaneye gider. İşte buralarda biz bu işte ağrı depoları diyelim ya da birikim noktaları, işte buna eşdeğerde giden hacamat dediğimiz şey işte bu ölü hücrelerin vücuttan e, drenaj sistemidir aslında.
Hı. Semi, vakumlanması.
Evet, vakum dışarı atılması demektir.
Evet. Evet.
Yani o, o noktadaki e, hareketi ve geçirgenliği sağlayacak tüm kanal, kanalların açılmasına sebebiyet olan bir e, şifa tekniğidir mesela.
Evet. Evet. Sizin çok araştırmacı olduğunuzu biliyorum ben bu anlamda. Eee, medikal terapi, manuel terapi ve e, meridyen terapi ama bir de e, danışanlarınıza kupa uyguladığınızı görüyorum e, ve biliyorum.
Evet, evet.
E, bazen hani çok stresli olduğumuz durumda sağ olun bize de katkınız oluyor bu anlamda. E, kupa e, tedavisi alternatif e, tıp içerisinde ve sizin kullandığınız alanda ne kadar destekliyor peki?
Tabii işte bunların hepsi birbirine bağlı hareket ediyor. Yani şimdi kupa dediğimiz zaman, e, şimdi ben e,
Sizin de kupalarınız çok havalı bu arada. Çok e, onları bilmiyorum hani nasıl temin ettiniz çok.
biz elektronik, evet, e, elektronik kupalardan kullanıyoruz.
Evet.
Hem ısıtıcı hem de vakumlama. Elektronik kupaların özelliği o.
Evet.
Yani aynı anda vakum yaparken o bölgeyi ısıtır.
Hı hı.
E, bu yüzden de e, atıyorum e, bizim anne babadan geçmişten gelen kupa dediğimiz, bardak çekme dediğimiz, mesela onların süresi ve emiş çekiş, e, dereceleri düşüktür.
Bardak çekme dediğiniz değil mi? Evet.
Ama elektronik kupada daha yüksektir.
Evet.
Yani vücutta bizim çözemediğimiz, halk dilinde söylediğimiz kulunç denilen bu spazmları çözebilmek için şiddetli derecede bu spazmı çözebilmek için şiddetli derecede bir emiş yaparız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama çok uzun değil, çok kısa. Yani o, o spazmı çözmek için burada kasa mutlaka bir, e, müdahil olmak gerekiyor.
Gerekiyor. Evet.
O yüzden de kupa gerçekten bu noktada çok işe yarar.
Peki hangi hastalıklarda daha çok etkili olabiliyor? Yani ben aslında hani burada meridyen terapinin e, alanını açmak istiyorum ama siz seansınızda bütünsel bir çalışma yapıyorsunuz.
Evet.
Kupada ağrılarla birlikte kullandığınız bir şifa aracı.
Tabii tabii.
Hangi hastalıklarda daha çok kullanıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani, e, aslında holistik şifada manuel tedavilerde yapılan, e, bu terapilerin, e, sadece tümör ve, e, enfeksiyon hariç tüm vücuttaki rahatsızlıklar için kullanılabilir.
Harici. Evet. Hı.
Manuel bası terapisi, işte meridyen terapi, kayropraktik, e, bunlar, e, sadece içsel rahatsızlıklar, yani enfeksiyona bağlı olan, e, hastalıklar harici tüm hastalıklar için kullanabiliriz.
Evet. Hı. Hı hı.
Bunu, e, çünkü dış etkenden gelebilecek rahatsızlıklar, özellikle işte iç etkenden dediğimiz işte, e, kılcal damarlardaki tıkanıklar özellikle, işte burada, e, vücudun içeride yaşamış olduğu, e, işte ani hareketler, işte spordan kaynaklı, e, çökmeler, kalkmalar, bir şeyleri kaldırmalar, kassal spazmlardan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bunlar için kullanılabilir. Özellikle işte, e, soğuk algınlığı mesela bunun için kullanabiliriz.
Soğuk algınlığında nasıl bir fayda sağlıyor?
E,
Çok enteresan bir şey şimdi.
Evet, çünkü soğuk algınlığı, e, özellikle vücudun, e, üstünde ismin adı soğuk algınlığı, yani dışarıdan almış olduğunuz ciddi bir vücut ısısından yüksek bir, e, ısının ya da derecenin değişmesi demektir.
Evet. Evet.
Bunun değişebilmesi için tekrardan ona, e, aynı şekilde bir, e, hareket uygulamanız lazım.
Hımm. Çok enteresan.
Yüksek derecedeki soğuğu
Grip olduğumuzda da size geliyoruz o zaman bundan sonra, çok güzel. Harika, tamam, çok güzel. Bunu öğrenmiş olduğumuz iyi oldu. Hiç söylememiştiniz bunu bize. Evet. E, peki şunu sormak istiyorum. Tabii ki modern tıp ve e, her zaman başvurabileceğimiz ilk e, yer ve kurum, alan. E, peki e, fizik tedavi daha çok tabii ki e, modern tıbbın e, tavsiye ettiği ama son dönemde artık hani kayropraktik, manuel terapi, meridyen terapistler alternatif tıp alanında çok etkili ve e, modern tıbbın da desteklediği bir e, alternatif şifa yöntemi. E, fizik tedaviden farkı nedir tam olarak?
Şimdi, e, fizik tedaviler tabii ki bir, e, sonuç itibariyle, e, uygulanması gerekli.
Hı hı.
E, burada cevap alamayan hastalarımız, danışanlarımız diyelim daha doğrusu, e, bizim e, çalışma e, alanımıza e, geliyorlar.
Hı hı. Geliyorlar, evet.
Buradaki farklılık şunu söyleyelim. E, fizik tedavilerde genelde e, elektronik destekler lazım.
Evet.
Makine destekleriyle çalışılır.
Evet.
E, tamam orada e, işte atıyorum bir e, kas sistemini çalıştırırken özellikle e, makineler ve buna bağlı olarak diğer aletler kullanılır.
Hı hı.
E, egzersizler verilir fizik tedavilerde özellikle kişinin kendi e, çabasıyla e, bu fizik tedavi boyunca daha çok e, bu ağrıların, işte spazmların ya da yaşanmış olan e, durumların geçmesi e, yönünde çalışır.
Hı hı. Evet.
Ama manuel bası terapilerinde ama e, pratisyen tarafından uygulanır.
Evet.
Birebir elle yapılır. Kişiye doğru direkt olarak rahatsız olan bölgeye uygulanır.
Böyle medikal bir terapi diyelim. Yani, evet.
Medikal bir terapidir ve e, sonuç odaklıdır.
Sonuç odaklı.
Yani e, artı mesela benim uyguladığım teknik, üç teknikle hareket ediyorum.
Hı hı.
Belki Türkiye'de değil, dünyada belki uygulanmayan bir tekniktir.
Nedir o teknikler?
Ben e, refleksoloji ile başlıyorum.
Çok iyi.
Medikal masajla birlikte meridyen manuel bası tedavisi, yani manuel drenaj dediğimiz tedavi, artı en son olarak da kayropraktikle bitiriyorum.
Hı hı. Hı, çok enteresan.
Bu şurası çok önemli. Özellikle lütfen rica ediyorum. Kayropraktik adı altında gittiğiniz yerlerde size e, medikal masaj uygulaması yapılmamış ise ya da yapmıyorsa o kişi, sakın bunlara inanmayın. Çünkü sadece çok kısa ve öz bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bir spor yapacağımız zaman ilk yapacağımız iş çok basit bir şey. Diyelim ki maça çıkacağız ya da bir spor yapacağız.
Evet.
İlk yapacağımız iş nedir? Vücudun ısıtılması, yani kasların ısıtılması ve ger, yani ger, germe, çekme işlemleri, germe, germe yapmak demek.
Isınması, evet. Evet. Evet.
İşte bunlar gerçekleştirmeden bir kayropraktiğe giderseniz, size bunları uygularsa mutlaka yanlış teknik, mutlaka bunun sonucunda e, sizde farklı bir e, spazm gerçekleşebilir.
Hımm. Evet.
Çünkü e, soğuk bir bedene, soğuk bir kasa, e, soğuk bir e, sinir sistemine.
Evet. Doğru adres, doğru adres çok önemli bu noktada, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi, e, ben yine hani kendi gözlemlerimden, kurumsal gözlemlerimden de bahsetmek istiyorum. Çok da hayat kurtardığınız danışanlarınız var bu anlamda, erken teşhis anlamında. O yüzden ne kadar hani, e, şanslıyız ki biz de sizinle ekip olarak birlikte çalışıyoruz bu anlamda. Şimdi, e, birçok danışanınızın, e, bu sanıyorum hem sizin enerjisel biyoenerjinizle de alakalı bir durum ama daha çok bu hastalık tanılarını refleksoloji, e, noktalarındaki basılarla mı ortaya çıkarıyoruz?
Teşekkür ederim. Evet.
Nasıl oluyor bu? Yani hani, e, tahlile ya da M R'a gönderdiğinizde ben biliyorum ki hani kalp hastalıkları ve şeker, tansiyona kadar birçok, e, geri bildirimle d-, tedaviye başlayan ve hayat kurtaran, e, danışanlarımız var bu anlamda.
Evet. Evet.
Nedir o tam olarak oradaki hani sırrınız nedir diyelim mi?
Benim sırrım değil aslında, yüzyıllardan beri Uzak Doğu'da yapılan bir e, tespit ve e, drenaj e, tedavisi ve e, rahatlatma yöntemidir refleksoloji.
Hı hı, evet. Evet. Hı hı.
Yani vücudumuzun her bir organımızın ve her bir eklemin ayak altında e, yerleri, e, belli yerleri vardır.
Var. Evet.
Buralara biz refleksolojide bası yaparak ağrı drenajı, önce ne demek?
Evet.
Şu, diyelim ki yani e, sizde bir kalp rahatsızlığı varsa kalp bölgesinin basıda burada bir sizin bir tepkiniz oluşur.
Hı. Hı.
Bu tepkinin karşılığında ağrının yüksekliği derecesi bize kalpteki durumun e, netliğini verir.
Hı.
Yani artı tabii ki bununla birlikte bunu herkes yapabilir mi? Evet, e, öğrenilir, yapılabilir ama bir de şunu söylerim ben, yani bir noktaya kadar. Biz özellikle şifacıların deriz. Şifacıların gelişatıyla, yani öz bu biyoenerji ve kişinin gelişatında vardır bu.
Hı hı. Biyoenerji ve evet. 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 Hi-, hissiyat diyelim biz oraya biraz.
Kiminin Evet, evet. Kiminin toprağının çok altındadır bir meltem eser ve o enerjisel onun hayatındaki yönlendirme şifacı oluşu ortaya çıkar.
Evet.
Ama ben bu işi yapayım dedi, hadi başlayayım yapalım, ben de şunu yapayım diyen insanlar, onlar daha derindedir, kazmak gerektirir.
Yapalım ucundan kıyı. Evet. Evet.
Ee, ama biz şifacıların özellikle kendi enerjilerini, biyoenerjiyi, bu vücutta dolaşan ellerin e, evet refleksolojiyle tespit ama enerjisel yürüyüşte de bize hissiyatlarımız o vücuttaki gerçekten işte damarda tıkanıklık mı var, işte e, özellikle ne bileyim işte ciğer diyelim işte ya da işte böbrekte ya da işte idrar yolunda bir enfeksiyonun oluşu olmayışı, bunları bize çok net gösterir basılarla.
Yön. Evet. Hı hı. Evet. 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 Peki, e, Danışanlarınızın daha çok size başvurduğu noktada ben biliyorum ve görüyorum ki bazen seans sonrasında ataklar geliyor. Şimdi biz yaptığımız çalışmalarda da bunu biliriz. Enerji çalışmalarında bilinçaltı ile çalıştığımız zaman danışandan bir iki gün sonra bir ateşlenme, bir ishal, kusma gibi enerjisel bir dışa vurum görürüz. Ben hani sizinle çalışmalarda bunu biliyorum ve duyuyorum, duyumsuyorum da. Ee, bazen e, seans sonrasında e, danışanınızdan şöyle bir telefon alabiliyorsunuz. Hani sizin bastığınız yerde e, ağrı ortaya çıktı, hiç yoktu daha önce. E, bu neden oldu şeklinde. Hani bir yerde bunun cevabını sizden e, sanki hani sizden dolayı olmuş mu gibi bir geri, geri bildirim e, hissiyatı doğuyor bazen. Bunun tam olarak nedir karşılığı sizde?
Şimdi e, bizim te- e, terapilerimiz e, tabii ki eklemsel rahatsızlık varsa e, bunlar fıtıklar, skolyoz, kifoz, e, özellikle e, boyun düzleşmesi, e, boyun fıtıkları.
Hı hı.
Bunlardaki seans süreçleri çok önemli. E, kişinin e, işte fıtık sayısı, kişinin işte e, kifozunun derecesi, skolyoz derecesi. Bu seansların ilk iki seansı ağrılı geçer.
Ağrılı geçer.
Çünkü biz bir drenaj yapıyoruz önce.
Hı hı.
Yani meridyen tedavide özellikle on iki meridyenin basılarıyla birlikte harici kişinin özellikle e, merkez, ana merkez ağrı noktalarına bası yaparız.
Evet.
Mesela siz dersiniz ki işte şuram ağrıyor, kulunç mu var? Aslında kulunç omuzda değildir.
Omuz.
Kuluncun merkez noktası iki sırt ortasında, iki kaburga, tam kaburganızı düşünün.
Hı hı.
Sırtın orta noktasındadır.
Hı hı.
Oradaki böyle saç kılı gibi düşünün. Orada bir tane e, kasın orada kopuşu, diğer kasların ona yanaşışı ve birleşe birleşe siz buraya kadar gelmesi, burada bir ağrı oluşması.
Evet. Hı hı. Evet.
İşte siz kulunç buradasa ama merkezi aşağıdadır. Biz işte o merkez noktalara bası yaparız.
Hı.
Yani
Peki kaç seans gelmemiz gerekiyor size?
dört seans minimum, o da e, de evet.
Neden dört seans? Çok önemli bir e, sayı çünkü.
Evet, dört seansları biz şöyle yapıyoruz.
Neden?
E, seansı gerçekleştiriyoruz, iki gün boşluk veriyoruz. Kişinin ağrı e, özellikle e, vücudundaki e, ağrıyı e, ne kadar çok kaldırabileceği, bası şiddeti ne kadar kaldırabileceğini gördükten sonra e, ilk iki seansımız biraz basılar e, ağrılarımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte sizin demin de söylediğiniz gibi işte siz bastığınızda böyle oldu değil.
Hı hı.
Aslında orada bir şey yok değil. Asıl merkeze bastığımız için siz asıl e, ağrım bu, benim buradaydı işte şimdi aşağı indi ya da oram ağrıyor şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öbür taraf unutuluyor.
Hı hı.
Çünkü merkeze bası yapıyoruz biz.
Evet.
O yüzden de drenajı merkezinde, yerinde, noktasında yani meridyeninde bastığımız için buradaki ağrı hissediliyor.
Hı hı. Evet.
Ve zaten iki gün sonra biz boşluk yapıyoruz. İki gün sonra kişi bize geldiğinde ikinci seansta aynı noktaya bastığımızda bu sefer burada hiçbir ağrının olmadığını ifade ediyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Önemli olan burada şu, bize e, ilk seansı e, dayanmaları, özellikle ilk seans çok önemli. İlk seanstan sonra ikinci seansta zaten çözümleme başlıyor.
Hı hı.
Üçüncü seansta rahatlama, dördüncü seansta zaten e, kişinin e, şöyle ifade edeyim, tüm anatomisi değişiyor.
Evet, evet.
Bu gerçekten e, ben şunu ifade ediyorum.
Şahidim hocam.
<laughs> Şunu ifade edeyim.
<chuckles>
Bir hastalığınız olmasa dahi mutlaka bir e, biz gibi holistik şifa merkezlerinde mutlaka gelip e, ayağınızın ucunuzdan kafanızın saç teline kadar bu tedaviyi almanız ömrünüzü uzatır.
Evet. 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 Biz bunun için neredeyiz hocam? <chuckles> Evet.
Isparta Kule, e, Bahçeşehir'de Isparta Kule'de İnova Çarşı'da yerimiz.
Anka Savunma Sanatları Holistik Şifa Merkezi olarak evet, e, Ocak ayı itibariyle, e, güçlerimizi birleştirdik diyelim.
Ankara, evet.
E, siz bedensel ve yine tabii ki ruhsal alanda da çok katkınız oluyor danışanlarımıza.
Evet.
E, ben bilinçaltı dönüşüm uzmanı ve Kenan hocamız savunma sanatları eğitmeni olarak, e, Isparta Kule İnova Çarşı'da, e, hizmetimize devam ediyoruz.
Evet.
Hocam çok, e, teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
E, kurum dışında da sizinle, e, kıymetli bilgileri paylaşmak benim için çok kıymetli.
Ben teşekkür ederim.
E, yüreğinize sağlık. Umuyorum ki, e, biz biliyoruz, danışanlarımız da sizi tanıyor. E, size ulaşmak, e, bir sonraki danışan için bence büyük bir şans. E, ki günümüz, e, günümüzde bu kadar stres ve bu kadar, e, kaygı bozukluğu, e, ka-, kas bozukluğu yaşarken, hastalık yaşarken bir adım ötenizdeyiz. Bize nasıl ulaşacaksınız derseniz, hocam Anka Holistik Şifa olarak çok sosyal medya kullanmayabiliyorum ama yine ona, e, mutlaka ulaşırsınız. Ben Oya Özer, e, zaten her yerde bir şekilde bana ulaşırsınız. Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Yüreğinize, ağzınıza sağlık. E, şifaya, e, bütüne hizmete katkı olmaya daim olalım.
Ben teşekkür ederim.
E, Rabbim yollarımızı her daim, e, bütün etsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ediyorum abi.
Efendim, e, bir yayınımızın daha sonuna geldik. E, bize zamanlar yetmiyor ama biz yine sohbetlerimize, e, hizmetimize her yerde devam ediyoruz. E, bize ulaşmak isterseniz kahvemizi içmek için Anka Savunma Sanatları Holistik Şifa'ya sizi bekliyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz.